Arkadaşlar ben Miraç. Bugün Ege ile Livik videosu çekeceğiz. Ege hoş geldin.
Da.
Ege hoş geldin.
Ha. Hoş bulduk.
Arkadaşlar Livik'te güzel bir maç atmaya çalışacağız. O zaman hazırsanız maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar.
Hadi la.
I got the triple elimination medal.
Geliyorum lan, al Godzilla atayım. Al.
Awesome.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Açamıyorum ben bunu.
Oğlum daha şeydesin, şeyde nasıl açacağım?
I need a weapon.
Oha adamlar doldu lan. Hadi la. Hı? Hı? Hı?
Arkadaşlar bu videoya çok beğeni gelirse ve çok yorum gelirse challenge çekeceğiz. <clears throat> O Dalton Harun yirmi bir. O ne oğlum? Nesquik falan var.
Hadi la. Kanka uçaktakileri hayırlı dedim.
<clears throat> Atlıyorum etkinliğe.
Ha?
Atlıyorum etkinliğe.
Tamam. Sıkıntı yok.
Sıkıntı var. Çok sağlamlar var. Şu Nesquik'i benim çok ilgimi çekti, onu vurursam emoji çekeceğim.
Sıkıntı yok.
Nesquik.
Eksi, eksi benim.
Bu ev aldım.
Allahu Ekber.
Çok kasıyor. Çok kastı.
Ya ben çıkacağım yerin ben daha. Ya ben yeter sıkıldım bu Uzi'den ya.
A K buldum. A K buldum.
Oğlum ben, ben bu Uzi'den sıkıldım ya. Ne zaman atlasam çıkıyor.
Ne?
Ne zaman atlasam Uzi çıkıyor.
Oğlum ne çıkıyor anlamadım neyse.
Uzi, Uzi, Uzi.
Ha. Çok kastı ya.
Bir işe de yaramıyor.
Çok kastı, hareket edemiyorum. Allah. Oğlum Uzi iyi lan.
Adam var.
İdare eder. Geldim. Pencere açamaz.
Help!
Lan lan.
Arkadan mı?
Help!
Vallahi çapım ya. Vallahi ya.
Çok kaçtı.
Oğlum başka bir yere atlayak lan. Bir de örnek.
Power plant.
Ben bolu plant atlıyorum.
Ya oğlum o ne ya? Bir de çıktı Power plant diye şey.
Nereye atlaydın sen?
Mixit'in erkek adamlar oraya atlar oğlum. O bir de o M P vermiş. Şimdi hıyarı yediniz.
Ya bana da vere vere sıkardı vermiş.
O M P ile ben best friend'im. M dört artı U M P best friend'imdir. Ses.
Artı pompalı.
Ses. Ses. Aa, pompalı da buldum lan.
M dört M dört M dört.
Ses geliyor. Tamam, bot bot.
Tamam, bunu nasıl internet?
O altı x buldum lan. Kolona da başlarım. Şimdi altı x varken kolu takıyoruz.
M dört var.
Versene. Nerede işaret at?
Bende bende. Bum bum.
Ha tamam tamam.
Ah.
Sen neyse boş ver.
Yap. Al al. Attım. Attım.
Yok lan yok, sendeymiş.
I got supplies. Watch out. I got supplies. I got supplies.
Arkadaşlar şuralardan ses duydum. Buralara gidiyorum.
M dördün var mıdır lo?
Yoktur lo.
Vereyim mi lo?
Yok lo.
Ben bilirsin lo.
Ben bilirim lo.
Ben niye biliyorum?
Burada birisi. Ya bu Red Zone'da anca beni takip ediyor ya. Bu ne? Anca benim olduğum tarafa geliyor Red Zone. M dört buldum lan. Sağ sağ bot.
Adam vardır lo. Kanki adamı adamı bay bana ver.
Bot bot. Oğlum bayılmadı ki.
Oğlum M dördün varmış lan.
Alanın nerede?
Help.
Aha sıçtık lo, ben kaçtım.
Ya sizin gibi oynayan adamın ben daha anlatımı. Hadi ölmeyeyim.
Sürme lan.
Çok canım var, kurtarayım kendimi.
Ben kaçtım lo. Abo alanın da Mitsitein'le. Mitsitein'de mi de değil lan. Alan o kadar çok kötü ki.
Help!
<laughs>
Seni anana.
Abi ben bunu ölmem değil mi?
Oğlum o lan adamın mermisi bitmiyor. Ya senin gibi ben şeyin
Ben seni kaldırıyorum.
Awesome. Thanks.
Sanki ben bir kere e, taça doğru kasıyordum, tamam mı? Nereye pustum göstereyim mi?
Şu anda taçım lan.
I'm recalling a teammate.
Aslında ben normal hesabımda asım da. Asustası olacağım.
Thanks.
Bunda taçım. Bu da abimin hesabı.
Sanki benim son iki yüz altmış sekiz puanım kaldı ya.
Oğlum bayağı var senin daha. Burada M dört var.
Ananara.
I got supplies.
Ne? M dört yüz on altı. Senin gibi aranın.
Help!
Ben bu adamı ana avrat söverim ha. Oğlum ben bu adamı ana avrat söverim.
Hı, sevme.
La gerizekalı az önce de beni öldürdü.
Hayır ya. Vallahi vallahi body yedi ya. Ölmedi ya. Allah Allah. Ölmedi ya. Nereye gelirsek orada takip ediyor ya. Şuna bak ya.
Oğlum ben o adamın
Oğlum anladım da gerisini. Arkadaşlar bu video çok kısa oldu. Kusura bakmayın. Çok çabuk öldük. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Aa, abone olursanız tekrardan sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.